İmam Gazali Hazretlerinin eserlerinde, küçük ya da büyük kitaplarında pek çok güzel nasihatları, tavsiyeleri var. Onlardan bir kısmını sizlere hatırlatmak istiyorum. Çok anlamlı, çok güzel. Şöyle diyor İmam Gazali Hazretleri, hiç kimseyle tartışmaya girme. Kur'an-ı Kerim'de de Cenab-ı Hak وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ buyuruyor. Yani ehli kitapla, Müslüman olmayan, kendilerine kitap ve peygamber gönderilenlerle tartışacağınız zaman güzellikle yapın. Tartışmalarda genellikle nefis ve devreye girdiği için söylenen sözü karşı taraf işitmiyor. Bir süre sonra da belki Allah korusun kavgaya götürecek. Oysa Müslüman tartışmaları da güzel olması lazım. Maksadı karşısındaki insana yanlış olan bir şeyi hatırlatmak ya da doğru olan bir şeyi vermesi gerekir. Gazali öyle diyor bu ilk tavsiyesinde, hiç kimseyle gereksiz tartışmaya girmeyin. İkinci olarak söylenenleri önce kendiniz amel edin. Yani başkasına bir şey söylüyorsanız önce onunla siz kendiniz amel edin, onu uygulayın. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de de Cenab-ı Hak لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ, yapmadığınız şeyi başkalarına niye söylüyorsunuz buyuruyor. Zaten İslam alimlerinin tamamı, büyük İslam alimlerinin tamamı hikmetli sözlerini Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden almışlardır. Bu iki madde dikkat ederseniz aynı şekilde hiç kimseyle tartışmaya girmeyin, gereksiz tartışmaya girmeyin ve başkalarına söylediğiniz sözleri kendiniz önce bir uygulayın. Kendiniz yanlış yapıyorsanız karşınızdaki insana da bunu yapma derseniz evde de olsun dışarıda da olsun pek etkili değil. Veyahut da kendiniz Allah'a karşı ibadet yapmıyorsunuz ama şunu yap diyorsunuz. Bu da çok etkili değil. Buna dikkatimizi çekiyor. Üçüncü tavsiyesinde biraz farklı bir şeye önem dikkatimizi çekiyor. Yani günümüzün anlayışıyla İmam Gazali Hazretlerinin o ilmi, tecrübeli ve hikmetli olaylara bakış açısı farklı. Yöneticilere karşı mesafeli olun diyor. Hani elbette yöneticiler bizim yöneticilerimizdir ama öyle onların yanına çok fazla yaklaşmayın. Bu size sıkıntı verebilir. Yöneticilere karşı mesafeli davranın. Dördüncü madde de aynı şekilde, yani dördüncü tavsiyesi de aynı şekilde yöneticilerden birisi size hediye vermek isterse, yöneticilerden birisi size hediye vermek isterse bunu kabul etmeyin.
Yani mümin ya da İslam alimi her şeyi hiç kimseye bağımlı olmadan her şeyi Allah'ın emrine, Peygamberimizin sünnetine uygun olarak yapması, söylemesi gerekiyor. Ve yine tavsiyelerinde şöyle diyor. Allah'a karşı davranışlarınız onun razı olacağı şekilde olsun. Yani müminin tek amacı, gayesi, sancısı Allah'ın rızasını kazanmak olacağı için her türlü davranışlarını Cenab-ı Hak bundan razı mı diye söylemesi, daha doğrusu bunun niyetlenmesi, bunu düşünmesi gerekiyor. Maalesef günümüzde insanlar daha çok el alem ne der diye bunun endişesini taşırken bu konuda Allah-u Teala ne buyurur? Bunu çok fazla dikkate almıyorlar. Bu da üzücü bir olay. İmam-ı Gazali Hazretleri yapacağınız her şeyin Allah'ın rızasına uygun olarak olması için gayret gösterin buyuruyor. Yine bir başka maddesinde, tavsiyesinde insanlara kendine yapılmasını istediğin şekilde davranın. Yani başka insanlara kendinize nasıl davranmalarını istiyorsanız onları da siz de öyle davranın buyuruyor. Ve bir maddesi yine 7. maddede ilminiz, araştırmalarınız, çalışmalarınız, bilginiz kalbinizi ıslah eden ve nefsinizi temizleyen olsun. Yani ilimle meşgul olmak elbette güzel ama bu ilminiz efendim sizin kalbinizi ıslah edecek, kalbinizi düzlüğe çıkaracak, güzelleştirecek ve nefsinizi temizleyecek şekilde olsun. Yani sizi Cenab-ı Hakk'ın halifem diye takdim ettiği duruma götürsün. 8. maddede ise, 8. tavsiyesi ise şöyle buyuruyor. Bir yıl yetecek kadar evinizde yiyeceğiniz, içeceğiniz varsa daha fazlasına da önem vermeyin. Yani bir yıl yetecek miktarda eşyanız, giyeceğiniz, yiyeceğiniz var ise daha fazlasını da dünyalık olarak biriktirmeyin. Allah'a tevekkül edin, onun yolundan gidin buyuruyor. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin sünneti ve büyük alimlerimizin bu tavsiyelerine uygun olarak hayatımızı sürdürmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah.